Neyse ben bugün dükkana gideyim. İşim gücüm falan var. Hem beni arayacak kişiler var. Kesici ne yapıyorsun? Çalışıyorum efendim. İyi çalış çalış. Maaşını vereceğim sana. Tamam efendim. Hmm. Şuradan hemen kazmamızı alalım. Birkaç tane taş kırmamız lazım. İnsanlar bizi bekliyor. Efendim siz bırakın ben yaparım. Yok yok ben yapayım. Burası benim yani. İstediğim zaman gelirim. Sen hesap soracak değilim. Zaten doğru tutuyorsunuz efendim. Ben bir şey demiyorum ki. Sadece kazın. Ben ne zaman kazarsam o zaman çalışacaksın. Hem zaten ben zaten ben yakında memlekete gideceğim. Sen? Ben ben de gideceğim efendim. Her şey para biriktiriyorum. Bir tane şey buradan otobüs geçiyor. Köy memlekete götürüyor bizi. Ha, kaç lira istiyormuş? Efendim on on elmas falan istiyormuş. Ha. Taş düştü be. Neyse. Bu gece oruç tutuyorum. Hiçbir şey yemeyeceğim. Ben de tutuyorum efendim ama sabredemiyorum. Sabret sabret, bir şey olmaz kesici. Neyse. Kadarlık yeter ya. Şimdi bunlardan... Alo. Efendim abi. Bana hemen kaç şey. Bana üç tane çit kes. Peki abi hemen. Bir dakika. Şunu şuradan alacağım. Bir dakika şunu şuradan alayım ben. Çiti ben yirmi beş elması yapayım. Ha. Çiti şuraya koyayım. Basamağı da buraya koyayım. yirmi beş elmas kazanacağım bugün. Tamam. yirmi beş tane çit istedi benden. Heh, yirmi beş tane çit. <clears throat> Çok açım çok. Bir dakika kazmayı koyayım ya. Kazmayla ne işim var? Heh, getir evladım getir. Heh, gel. Ha burada burada. Buyurun efendim. Koyayım şöyle chestinize. Efendim sizin chestiniz nerede? Koy şuraya koy.
Buyurun efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. He, sağ olun efendim. Ben de sana şey verdim. Evet, yirmi beş elmas kazandım bugün. <clears throat> Zam getirdim. Neyse şunları ben şey koyayım. Bir dakika şu şuradan kazmamızı alalım. Ha bir dakika. Şurada kazmamız varmış. Ha bu kazma şey için. Ha, mesela bunları toprakları şey yapmamız lazım. Toprakları şey kazmamız için. Ha bu da taş için. Heh, çok para verdim ben bu kazmaya. <clears throat> Bugün yirmi beş elmas kazandım. Ha bir kişi daha arıyor, hemen arayayım şöyle. Ha akşam oluyor. Ha ışık biraz alsın. Alo. Alo. Evet efendim. Bana on tane merdiven kes. Tamam abi. on tane, on tane merdiven keseceğim. Heh, şurada taşlarımızı alalım. on tane merdiven. Heh, tamam. Ücret yirmi elmas. Hemen yirmi elması vereyim. Buraya getir buraya. Ha burada değil. Allah Allah, nereye getireceğim ben ya? Şuraya getireyim. Evet. yirmi elmas da kazandım bugün. Hemen dükkana gidip eve gideyim şimdi. Çok karanlık oldu her yer. Olamaz abi. Gel lan buraya, yakalayacağım seni. Hemen dükkandaki elmaslarımı alıp. Bunlar benim şey, elmaslarımı çalarlar. Çabuk çabuk çabuk. Şunları koy. Şu kazmalar bende zaten. Lan oğlum sen. Sandığa niye koyuyorsun? Heh, kazmayı koy, taşı koy. Ondan sonra ne bileyim. Neyse hadi gideyim ben ya. Şuradaki şeyi kapatayım. Işığı. Tamam artık gideyim ya, götür. Köylü kaç. İmdat. Yardım edin. Korkma korkma, git git. Lan lan lan. Gel lan buraya. Tamam o zaman kaç kaç kaç. Köylüyü öldürecekler. Neyse ben hemen kendi evime kaçayım. Yakalayın şu adamı.
Aa, senin işini bitireceğiz. Kaçma. Köylü kaç buradan. Zombiler geliyor. Gelin lan buraya. Kafanıza çarpacağım şimdi. Öldür lan şunu. Efendim. Efendimi öldürdü sen. Ah, neyse. Ben eve gideyim artık. Olamaz, olamaz, olamaz. İmdat. Tut, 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 tut. Oh, oh, diken battı. Her yer karanlık oldu. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz. Her yer karanlık. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Neyse. Nereden bulacağım ben? Heh, eve gideyim artık ya, korktum çok. Olamaz. Düşeceğim. Buraya toprakları yerleştireyim. Şurada. Şurada toprağı yerleştirelim. Tamam. <clears throat> Kaç kaç kaç. Bu adam nerede? Nereye kaçtı? Of. Heh. Yat artık. Neyse yatayım. Şunlar, şu elmasları koyayım bari. Birkaç tane elmas biriktirip başkan olacağım. Ah be. Ben bunlardan kurtulamayacağım artık. Ben bunların işini bitireceğim. Başımıza canavarlar çıktı. Olamaz. Yat at. Ay, yatayım artık ya. İftarımı yapmıştım ama bugün oruç tutamayacağım. İftarı şimdi yapıyorum. Ah. Ah, çok güzel bir sabah. Kalbimi doldurmam gerek ama. Ah, beni öldürdü iskelet. Şimdi ben onun işini bitiririm. Onun arkasından öldüreceğim. Şöyle, şöyle atla.
Sen beni öldürmenin kolay etmez. Hani yetmez ya? Kolay yetmezmiş. Sen daha kendine bak. Olamaz. Vay, misafirimiz varmış be. Gel öldür gel. Kolay yetmez benim öyle öldürmek. Köylü sen kaç buradan kaç. Burada iskeletler falan var. Tamam ben hemen kaçıyorum. Erkeksiniz gel beni öldürün. Zombi efendiler. Yat sen yat. Uyan uyan, sabah oldu. Oh, ay, oruç tutuyor bugün. Zaten sonra kadar bekledim gece. Evet tamam. İftara kadar sabret. İftara kadar sabret. Oh. Neyse ben şu köylerin yanına gideyim ya. Ne olmuş, bir şey mi olmuş? Köyler. Kesin yukarıya çıkmışlar. Köyler oldu. Çok kötü bugün çok. İki tane köylümüz şehit olmuştu. Ah ah be. Zombi tarafından katledildi. Bugün cenazesi var. Sen gelecek misin cenazeye? Gelirim canım, niye gelmeyeyim? Saat kaçtaymış? Saat ikindideymiş ya. İki namazı okunduktan sonra. Biz gideceğiz camiye. Tamam ben de gelirim. İki tane köylümüz ya öldü ya. Ah, o zombilerden intikam alacağız, merak etmesin. Zaten öldü ki onlar güneşte. Hmm. Bir tane zombi yaşıyor biliyor musun? Bizim köylümüzü öldüren var ya. Ha, onu ben bir yakalayayım bir öldür göstereceğim ben ona. Neyse ben bir çıkayım şuraya. Ha, zombi neredeymiş? Ta şuradan kaçmış. Buradan mı? Ha. Orman tarafından kaçmış. Ağacın arkasında saklanıyor. Ha. Ben o zombiye gösterirsem gösterir onu günü. Neyse hadi. Sen işine bak. Hadi görüşürüz kanka. Görüşürüz. O zombiyi ben bir öldürürsem görürüm. Bu gece kamp kuracağım. Bu gece bir yere kamp kuracağım. Ah, köylüye gününü göstereceğim ben. Bugün o adamın işini bitireceğiz.
<coughs> Neyse. Ne oldu? Çok üzgünüm, çok. Bugün iki tane köylümüz şey, şehit olmuştur. Bugün cenazesine gideceğiz. Ha, ben de biliyorum, şimdi öğrendim haritacıdan. Ha, sen ne yapıyorsun? Senin kesici halin nasıl? He ya. Ben de taş kesiyorum. Ha. Para kazanıyor değil mi? Ha. Sen şu şeyi yapsana. He, sen bu biraz he, baltayı şey, ben şu baltamı şey yapsana biraz. Allah Allah. <coughs> Oho. Onun için bir tane bir taş lazım. Hem de gizemli bir taş lazım. He, gizemli taşı nereden bulacağım? Ha, madenlerin arkasında. Yer altında. Oraya kadar nasıl gideyim ben be? Vallahi ben bilmiyorum. İstersen bak. Bugün cenazeye gideceğim ben. Sen geliyor musun? Geleceğim ben. Ah. Onlar artık cennete gittiler. Ne yapalım? Neyse. Eh, ben işime giyinip cenazeye gideyim ya. Bugün çalışmayacağım ben. Cenazemiz var. Ah. İki tane köylümüz. İnanamıyorum ya. Ben onları, ben onların işini bitirip intikamını alacağım onların. Göstereceğim onların günlerini ben. Ben onların günlerini göstereceğim. Siz benim kardeşimi öldürmek neymiş göstereceğim ben size. Neyse, bir hafta sonra tarla işi yapayım. Tarla yapayım ben. Ha, bu köye tarla yapayım. Birkaç tane para biriktirip buranın başkanı olacağım. Lan! Ne oldu lan? Görmüyor musun? Ay. Sana ne oldu böyle ya? Zombiler beni köy zombi köyle dönüştürdü. Söylesene be. Biraz dikkat et be kanka ya. Ne yapayım oğlum?
Vallahi yiyecek halim var ama bugün yiyemem seni. Çünkü burası çok sıcak buralar. Dışarı çıkamam. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Benim köyle dönüşmenin bir yolu olmalı. Bende bir tane iksir var. Keşke buraya bir tane iksir anı yapsaydık. Seni köylüye dönüştürebilirdik. Emin misin? Evet. Neyse. Ah be. O, o işi biliyor musun? Şey ya. İki tane köylümüz şehit oldu. Ana söylesene. Ben bugün cenazeye gidemem ya. Bunlar beni şey yapar. Lan. Yeter be. Oğlum niye çok sinirlendin? Bak yeter ha. Bıktım senden. Ya bunları niye burada unutmuş ya? Benim işim öyle düşecek. Arkada kardeşimin cenazesine gideceğim bugün. Ha neyse. Anne cenaze nerede? Birazdan gelecek ya. Birazdan gelecek mi? Gelecek. Hı hı, tamam. Sen ne yapıyorsun kardeş? İyi ya, ben de ben de cenazeye gideceğim bugün. Bugün çok kötü gün ya. Bir tane zombi vardı ölmüştü ama bir tane zombi ölmemiş. Ölmemiş mi? Ah. Ah o zombinin işini bitirsek biz de kurtulacağız da. Kardeşimizin intikamını alacağız. Merak etme. He, çok para biriktirip buranın başkanı olacağım. İnşallah olursun. En iyi başkanı sen olursun sonsuza kadar. Olurum tabii ya, olurum. Ama para biriktireyim de. Neyse. Neyse hadi. Birazdan biz gideceğiz, sen de gel. Tamam, hazırlanıp geliyorum ben.